Boşuna uğraşma. Her şeyi biliyorum. Ayrıca gözlerimle gördüm.
Koca İstanbul bir umman oldu sanki. Gözlerinin rengini aldı. Dayanamadım geldim.
Hepsi geçti. Düşünme artık. Unut bunları.
Bu hikaye bir döneme damgasını vurmuş hem manken hem Yeşilçam filmlerinde Hülya Avşar, Müjde Ar, Aydan Şener gibi önemli oyuncularla başrol oynamış, T V dizilerinde bu başarıyı sürdürmüş, daha sonra her şeyi bırakıp İngiliz vatandaşlığına geçmiş İsmet Özhan'ın hayat hikayesi.
İstersen burası sevgimizi tazeleyeceğimiz bir yer olsun.
Muazzez Ersoy'la yaşadığım evlilik hayatımı mahvetti diyerek pişmanlığını ifade eden, sayısal lotoyu tutturup sonradan kazandığı paraları kaybeden, peşine takılıp onu tehdit eden, paralarına çökmek isteyip onu darp edenleri mafya olduğunu düşünse de bunu yapanların aslında damacana su satan bir grup olduğu ortaya çıkan şanssız bir adamın hikayesi bu.
Gerçekten çok ciddisin. Sana bir şeyler olmuş. Hadi söyle.
İsmet Özhan bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Modellik kariyerine başlamadan önce yakışıklılığı ve düzgün fiziğiyle dikkat çeken bir gençti. Modellik yapmaya başladığında dönemin önde gelen modellerinden biri haline geldi. Bu başarı onun film dünyasına adım atmasına vesile oldu. bin dokuz yüz seksen dört yılında senaryosunu Murathan Mungan'ın yazdığı, Atıf Yılmaz'ın yönetmen koltuğunda oturduğu Dağınık Yatak filmiyle sinemaya ilk adımını attı. Bu filmde usta oyuncular Müjde Ar, Füsun Demirel, Nubar Terziyan, Cihat Tamer gibi isimlerle birlikte rol aldı. İsmet Özhan filmdeki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. İlk filmiyle sinema dünyasına giriş yapan İsmet Özhan daha sonra birçok projede yer aldı ve Yeşilçam'ın önemli isimlerinden biri haline geldi.
Bundan sonra da olmayacak. Karı parası yiyen golalarla işimiz yok bizim. Değil mi Neslihan?
Kariyeri boyunca pek çok farklı karakteri canlandırdı ve oyunculuğuyla izleyenlerin beğenisini kazandı. İsmet Özhan bin dokuz yüz seksen altı yılında bu sefer Hülya Avşar'la Sevda Ateşi filmiyle kamera karşısına geçti.
Mektup kuşlarıyla haber salamadım. Kendim geldim Gülcan.
Zahmet ettin. Gelmeseydin.
Bu başarılı yapımın ardından hemen bir yıl sonra T R T ekranlarında yayınlanan Yeniden Doğmak dizisiyle kamera karşısına geçti. Dizi Bulgaristan'da Türklere yapılan zulümden kaçarak Türkiye'ye sığınan bir ailenin acıklı öyküsünü anlatır.
Ne bu haliniz? Ne arıyorsunuz buralarda?
Bulgaristan'dan kaçtık.
Bulgaristan'dan mı?
Dizinin senaryosu ve yönetmenliğini Yeşilçam'ın efsane ismi Osman Seden'dir. Bu dizinin oyuncu kadrosunda Aydan Şener, Serdar Gökhan, Mine Çayıroğlu, Belgin Güven, Kenan Pars, Burçin Terzioğlu gibi başarılı isimler yer alır. Bu dizi T R T'nin sevilen ve unutulmayan yapımları arasına girecektir.
Bütün dünya bizimle beraber Fatma.
Bütün dünyanın gücü yetmiyor ufacık bir kızı anasına kavuşturmaya.
İsmet Özhan Biz Ayrılamayız, Öyle Bir Kadın Ki, Küçük ve Sonsuz Yürek, Günah Tohumu gibi birçok sinema filminde oyunculuk yaptı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında ekranlara gelen İntizar dizisinde o dönemin ünlü sanatçısı Muazzez Ersoy'la kamera karşısına geçti.
Vaz mı geçsem bu işten?
Bu kadar hazırlıktan sonra olur mu?
Özhan'ın hayatında bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde hayatını değiştirecek önemli bir an yaşadı. Oynadığı sayısal lotoyu tutturarak büyük ikramiyeyi kazandı. İsmet Özhan böyle bir şey oldu, çıktı. Onu doğru mu kullandık? Hayır. Deneyimlerimle tescil ettim ki ticaretle duygusallığın bir arada yürümesi mümkün değil. Birkaç sefer çok güvendiğim insanlarla ortaklık yaptım. Ticari bir kafam olmadığını çok iyi gördüm. Onun için o para öyle geldi ve gitti. Havadan gelmişti, havaya gitti. Bu da beni çok rahatsız etmedi açıkçası. Çünkü benim alın terimle kazandığım bir para değildi der. İsmet Özhan sayısal lotoyu kazandığını kamuoyundan saklamaya çalışmış fakat banka memurları bu sırrı bir şekilde sızdırmışlardı. Dışarıya sızılan bu bilgi İsmet Özhan'ın neredeyse hayatına mal olacaktı. Özhan o zamanın parasıyla bir milyona yakın bir ikramiye kazandım. Ancak banka memuru gizliliği ihlal etmiş. Birden mafya tipli adamlardan tehdit telefonları almaya başladım. Para istiyorlardı. Bir keresinde de beni darp ettiler. Şikayetçi oldum. Beni tehdit edenlerin damacanayla su satan bir grup olduğunu öğrendim. Maalesef ülkemizde o yıllarda ardı ardına altı ekonomik kriz oldu. Sadece o dönem borsada bir gecede beş yüz bin dolarım gitti. Neyse ki Datça ve İstanbul'dan birer ev almıştım. Mankenlik ve oyunculuk kazancım da iyiydi. Şimdi halim vaktim yerinde diye konuşur. Ünlü sanatçı İsmet Özhan'ın hayatında önemli bir dönem on sekiz Haziran iki bin bir tarihinde ünlü şarkıcı Muazzez Ersoy'la yaptığı evlilikle başlar. Bu evlilik dönemin magazin basınında geniş bir yer bulmuş ve kamuoyunun ilgisini çekmiştir. on beş günlük evliyken çiftin Hürriyet gazetesine verdiği röportajda özellikle İsmet Özhan'ın ayrı banyoları kullanıyoruz açıklaması bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteriyordu. Özhan röportajda şunları söylemişti. Eşyalarımı toplayıp Muazzez Hanım'ın evine geldim. Evde iki tane banyo var. Biri yatak odasında, diğeri ise misafir banyosu. Eşyalarımı yatak odasındaki banyoya yerleştirmek istedim. Ancak Muazzez izin vermedi. Banyonun küçük olduğu için eşyalarımı diğer banyoya yerleştirmemi istedi. Ben de öyle yaptım. Bir de ben sabah kahvaltısını çok severim. Ancak Muazzez Hanım'ın kahvaltı alışkanlığı yok. Kalkar kalkmaz kahveyle beraber sigaraya sarılıyor. Ben sigaradan nefret ederim. Bu alışkanlığından onu vazgeçirmeye çalışacağım. İşte Özhan'ın dile getirdiği ufak gibi görünen bu tür sorunlar zamanla kişilik çatışması haline geldi. Evlilikleri gibi ilişkileri de beklenmedik bir şekilde sona ermişti. Yaklaşık dört ay süren bu birliktelik medyada geniş bir şekilde tartışılmış, yazılıp çizilmiştir. Ayrıldıktan sonra Muazzez Ersoy Milliyet Gazetesi'ne verdiği röportajda şunları söylemiştir. Bir eşim olsun istedim ama olmadı, yürümedi, ayrıldık.
Zaman zaman aramızda küçük tartışmalar oldu. Büyücüler gibi yeteneğim yok ki şak diye her şeyi bir kerede düzelteyim. Birbirimizi kırmadan, üzmeden dostça ayrılmak en iyisi dedim. Evliliğimiz boyunca eşime karşı bir gün bile saygıda kusur etmedim. Bu evlilik ve sonrasındaki ayrılık İsmet Özhan'ın özel hayatındaki çalkantılı dönemlerden biridir ve dönemin magazin gündemine damga vurmuştur. Yine Milliyet Gazetesi'nde yer alan haberde şunlar yazılıydı. Çiftin yakın çevresi ise biraz farklı görüşte. Edindiğimiz bilgilere göre Özhan ve Ersoy sekiz Eylül'de şarkıcının evinde büyük bir kavga yaşadı. Kavgaya kadar varan kopuşsa para yüzünden yaşandı. Çünkü loto milyarderi yakınlarının söylediğine göre yüz seksen milyar, son günlerde bir Jeep ve spor Mercedes veya B M W almanın planlarını yapıyordu. Ancak lotodan kazandığı milyarlar borsada eriyip pula dönmüştü. Bu nedenle Özhan otomobil almak için Ersoy'dan para istedi. Ersoy ise bankadaki dişe dokunur son parasıyla evlilik hazırlıkları yapan oğluna Etiler'de ev aldığını, böyle bir paranın kendisinde olmadığını söyledi. Bu kötü haberden kısa bir süre sonra yaşanılan tartışma masal evliliği bitirdi. Büyük kavga gecesinde Özhan, Ersoy'un annesi için sonradan pişman olduğu sözler sarf edip evi terk etti. Oradan Ersoy'un müzik şirketine giden Özhan'ın artık bu iş bitti sözlerini de boşanma süreci izledi. Nikahlarının kıyıldığı Malkara'daki çiftlikte arkadaşı ve nikah şahidi İsmet Yalçın'la konuşup özür dilemek için eşini arayan Özhan'ın tüm telefonları cevapsız kaldı. Özhan sonraki yıllarda daha radikal bir açıklama yapar. Muazzez Ersoy'la yaşadığım evlilik hayatımı mahvetti. Özhan yaptığı bu evlilikle ilgili şöyle konuşmuştu. Evlendiğimin üçüncü günü yanlış yaptığımı anladım. Her gün kavga ediyorduk. Kavgalarımızın sebebi benim arkadaşlarımla görüşmem. Sürekli geçmiş ilişkilerini anlatması ve sürekli çanta gibi beni yanında taşımak istemesiydi der. İsmet Özhan iki bin dört yılında sunuculuğunu Seray Sever'in yaptığı Ünlüler Çiftliği yarışmasına katılır. İsmet Özhan boşandıktan sonra iki bin dört yılında Londra'ya yerleşir. sekiz yıl orada çalıştıktan sonra İngiliz vatandaşlığına geçti. Daha sonra Hürriyet Gazetesi Londra temsilcisi Ayşegül Ekinci ile iki sene nişanlı kalmış fakat o birlikteliği de son bulmuştur. iki bin on iki yılında Türkiye'ye dönüp Bodrum'a yerleşir. Daha sonra kışları Londra'da, yazları ise Datça'da taş evden yaptırdığı yazlığında köy hayatı yaşamaktadır. Kendisine sağlıklı ve uzun bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.